Dört yapraklı yonca neden uğurlu sayılıyor? Bir dört yapraklı yonca bulmak neredeyse imkansız gibi görünüyor. Peki, onu bulan gerçekten şanslı mı? Yoksa bu sadece yüzyıllardır anlatılan bir efsane mi? Bugün, dört yapraklı yoncanın gizemini, tarihini ve bilimsel gerçeklerini keşfediyoruz. Dört yapraklı yoncalar, doğada oldukça nadir bulunan bitkilerdir. Genellikle gördüğümüz yoncaların çoğu üç yapraklıdır. Ancak dört yapraklı yoncalar, genetik bir mutasyonun sonucu olarak ortaya çıkar ve yapılan araştırmalara göre her 5000 normal yoncadan yalnızca biri dört yapraklıdır. Bu da onu oldukça özel ve zor bulunan bir bitki yapar. Ancak dört yapraklı yoncayı gerçekten bu kadar ilginç kılan şey, yalnızca nadir bulunması değil. Yüzyıllardır farklı kültürlerde şans, bereket ve koruma sembolü olarak kabul edilmesi, onu mistik ve uğurlu bir simge haline getirmiştir. Peki, tarihte dört yapraklı yonca nasıl görülüyordu? Kelt mitolojisinde, Keltler dört yapraklı yoncayı kutsal kabul eder ve onu taşıyan kişilerin kötü ruhlardan korunacağına inanırlardı. Hatta bazı inanışlara göre, bu özel yoncayı bulan bir kişi, perileri bile görebilirdi. Orta Çağ Avrupa'sında, dört yapraklı yoncalar çocukların perileri görmesini sağladığına inanılan büyülü bir bitki olarak görülürdü. O dönemlerde insanlar, dört yapraklı yoncaların büyücülerin ve kötü ruhların enerjisini bozabileceğine inanıyordu. Hristiyanlıkta, dört yapraklı yonca umut, inanç, sevgi ve şansı temsil eder. Hristiyan inancına göre bu dört değer, kişinin hayatında mutluluğu ve huzuru simgeler. Osmanlı ve Anadolu kültüründe, dört yapraklı yonca, tıpkı nazar boncuğu gibi kötü enerjileri uzak tutan bir tılsım olarak görülürdü. Eski dönemlerde bazı insanlar, onu üzerlerinde taşıyarak kötü gözlerden ve olumsuz enerjilerden korunmaya çalışırdı. Peki, bu inanışların bir bilimsel dayanağı var mı? Aslında dört yapraklı yoncanın doğrudan şans getirdiğine dair bilimsel bir kanıt bulunmuyor. Ancak psikolojik olarak, insanlar nadir ve özel bir şeyi bulduklarında kendilerini daha olumlu ve mutlu hissediyorlar. Beynimiz bunu bir başarı olarak görüyor ve içgüdüsel olarak şanslıyım diye düşünüyoruz. İşte bu yüzden dört yapraklı yonca bulan kişiler gerçekten daha şanslı hissediyor olabilir. Günümüzde dört yapraklı yoncalar, takılarda, hediyelik eşyalarda, süs eşyalarında ve dekorasyonlarda sıkça kullanılıyor. Kimileri bunu sadece bir gelenek olarak görse de, kimileri hala dört yapraklı yoncaların uğur getirdiğine inanıyor. Peki, siz hiç dört yapraklı yonca buldunuz mu? Eğer bulduysanız, kendinizi gerçekten şanslı hissettiniz mi?